Kıymetli kardeşlerim, evet, insanların zor zamanları vardır. Milletlerin zor zamanları vardır. Toplumların zor zamanları vardır. Ama bugün belki de ilk defa doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle, zenginiyle, fakiriyle, statü farkı hiç gözetmeden bütün insanlık çok zor bir zamandan, zor bir süreçten geçiyor. Kur'an-ı Kerim insanı ele alırken bu yaşadığı bu zorlukları iki kavramla, hatta üç kavramla ifade eder. Be'sa ve darra. Yani zorluk ve sıkıntı. Hem savaşları, hem kıtlıkları, açlıkları, belaları, musibetleri, hastalıkları, salgınları, bütün bunlara bu kavramı kullanır ve bu kavramların geçtiği ayetlerde ise bize hem zor zamanların imanı hem de zor zamanların ahlakı üzerinde durulur. Zor zamanların imanı büyük bir umutla Rab'be yöneliştir. Zor zamanların imanı insana umut taşımaktır, sevinç taşımaktır. Zor zamanların imanı ve en önemli ilkesi asla yeis ve ümitsizliğe kapılmamaktır. Zor zamanlarda mümine yakışmayan tavır ümitsizliktir. Kur'an insanoğlunun iki yanlışını karşılaştırarak zikreder bu ayetlerde. Bolluk ve kolaylık zamanlarında şımarmak, zorluk ve sıkıntı zamanlarında ise ümidi kesmeyi aynı yanlışlık olarak görür ve insanın bu özelliğini pek çok yerde eleştirir Kur'an-ı Kerim. Yüce Rabbimiz nitekim İsra suresinde insanın bu yönünü şöyle nazara verir. وَاِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْاِنْسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَاِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا. İnsana nimet verdiğimiz zaman yüz çevirip yan çizer. Ama başına bir kötülük gelince, bir musibet gelince hemen ümitsizliğe kapılır, karamsarlığa düşer. Rum suresinde aynı husus bakın nasıl ifade edilir. وَاِذَا اَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا. İnsanlara bir rahmet tattırdığımız zaman çok sevinir. وَاِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِيهِمْ. Ancak bizzat kendi elleriyle yaptıkları, kendilerinin işledikleri hatalardan dolayı bir kötülükle karşılaştıklarında اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ. Hemen ümitsizliğe düşerler. Eleştiri olarak yöneltiliyor bu. Fussilet suresinde aynı husus başka bir ifadeyle şöyle zikredilir. La yes'emul insanu min duail hayr. İnsan iyi şeyleri istemekten hiç usanmaz.
Ancak ve in messehu şerru feyeusun kanut. Başına bir kötülük geldiğinde ise büsbütün ümitsizliğe kapılır, karamsarlığa düşer ve ümidini keser. İşte bu zor zamanların imanın dediğimiz mümin bu zamanlarda, bu zor zamanlarda asla ümidini yitirmeyecek ve Rabbe olan teveccühüyle, büyük bir dirençle bütün bunları değiştirmeye çalışacaktır.